Selam. Az önce Can'la yürüyüşten döndük. Bahçe kapısından girince mevsime göre her şeyin oldukça güzel olduğunu fark ettim. Evet, bahçe bakımsız, temizlenmesi lazım ama yine de bu mevsimde çok güzel açan çiçeklerimiz var. Şöyle kısa da olsa bir bahçe videosu çekmeye karar verdim. Moral olsun diye. Zaten son günlerde bahçede olmayı çok özledim arkadaşlar. Pek ilgilenemiyorum, inemiyorum. Zorunlu durumlar için bahçeye geliyorum. Hayvanları beslemek, çöp dökmek gibi işler için iniyorum. Onun dışında aceleyle yukarıya çıkıyorum. Çünkü biliyorsunuz, size uzun uzun anlattım. Eşim rahatsız. Evet, şimdi yürüyüşten dönünce böyle güzel renklerde görünce kısa da olsa bir bahçe videosu çekeyim dedim. Ayrıca evin arka tarafından müthiş kuş sesleri geliyor. Biraz da onları dinleriz. Moral olur. Şurada çok güzel canan sardunyaları açmış. Bakın, kışın ortasındayız. Yine de çok güzel açmışlar. Bunları da çok özlüyorum. Bahçeye inince hemen toplanıyorlar. Şimdi diğerleri de gelir sesimi duyunca. Bana doğru koşmalarını, birlikte oyun oynamalarını çok özlüyorum. Şöyle kısacık dolaşalım. Eyvah. Kuyruk çok kızdı. Yan taraftan birisi geçiyor köpeğiyle birlikte. Artık biraz kuyruğun sesini dinleyeceksiniz. Şurada mercan çiçekleri çıkmış. Açmışlar. Aloe vera'mız. Aloe vera'nın yavrusu bu da. Burası kaya bahçemizdi. Anımsarsanız burada kayaların arasında güzel duran bitkileri seçerek böyle güzel bir köşe oluşturmuştum. Palmerimiz var. Palmeri sakulenti çok dayanıklı bir sakulent. Mercan, pardon, vanilya. Vanilya da hemen geldi. Şimdi size daha renkli bir köşe göstereceğim. Sakin ol kuyruk. Gittiler. Gittiler. Burada kasımpatılar var. Biraz açmakta geç kaldılar ama hala çok güzel açıyorlar.
Devamı var. Bakın. Kasımpatılarımıza. Buraya güneş çok fazla dik geliyor ama umarım güzel görüntüleri siz de görebilirsiniz. Üzerleri arı dolu. Kasımpatılar çok güzel. Bunlar da başka renk kasımpatılar. Şöyle uzaktan göstereyim. Bir tane nergizimiz açmış. Onu gösterip ondan sonra melek borazanlarını ziyaret edelim ve bitirelim. Dediğim gibi kısa bir video olsun. Bakın bir tane nergis açmış. Çok sevdiğim soğanlı bitkilerin başında geliyor nergisler. Mis gibi kokuları ile benim için büyüleyici bitkiler. Evet. Şimdi bir tanesini kaybettik ama diğer begonvil gerçekten muhteşem görüntüler veriyor. Balkonumun, bahçemin süsü. Harika ada begonvilimiz. Şükrediyorum bu zarar görmedi. Şuradaki maalesef hatırlarsanız tamamen balkona kadar uzanan bu platformu kaplayan bir begonvildi. Onu kaybettik fırtınadan. Neyse ki bu ayakta ve güzel çiçekleriyle bahçemizi güzelleştiriyor. Şimdi melek borazanlarına gidelim. Size geçen hafta onları çekmiştim. Çok güzellerdi. Artık geçiyorlar ama şöyle son görüntüleri de alalım ve videomuzu sonlandıralım. Buraya gelmemin asıl amacı kuş seslerini sizlere dinletebilmek. Umarım kuş sesleri duyuluyordur. Bakın pembe olanlar da açtılar.
Şimdi kuşları daha iyi duyabilmeniz için biraz daha yaklaşacağım. Burada büyük bir servi ağacımız var. Kuşlar genellikle orada yuva yapıyor. Tavukların yemleriyle de besleniyorlar. Rahatsız ettik horozu. Ama çok güzel poz vermişti. Sanırım kuşlar da beni fark ettiler. Hepsi birden sustular. O zaman bu arada biz de vedalaşalım. Hoşça kalın. Güzellikler sizinle olsun. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Selamlar, sevgiler.